Herkese kocaman merhaba. Cumartesi günü anlatacağım size. on üç Mayıs Cumartesi günü bakalım bizi ne bekliyormuş. Hemen anlatmadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi bir Mayıs'ta online tarot eğitim sınıfım başlıyor. Sen de yerini almak istersen ki öğrenci sayım, e, sınırlı olacak. Katılmak istersen, benim öğrencim olmak istersen, benim bilgilerimden faydalanmak istersen hemen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydını oluşturabilirsin. Dersen ki Hayriyeciğim ben anlamam linkten linkten, sen bana numara ver dersen sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç dolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Peki neler olacak bu eğitimde? Tarot eğitiminde yetmiş sekiz adet kartın tüm anlamlarını sana öğreteceğim. Aynı zamanda, e, açılımlar yapmayı, açılım tekniklerini öğreteceğim. Daha önce eğitim almış olabilirsin veya hiç almamış olabilirsin. Hiç sorun değil. Benimle birlikte çıraklıktan ustalığa yolculuğunda çok güzel eğitim alacaksın. Her şeyi biliyor olacaksın. Ee, ve ne öğrenmek istiyorsan kartlarına sorabilecek ve cevaplarını sen alacaksın. Bir başkasına ihtiyacın olmayacak artık. Sen tüm cevaplara kendin karar verebileceksin. İşte bu kadar mucizevi bir eğitim sunuyorum sana. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu eğitimin sonunda sertifika vereceğim se-, sana, senin ismine özel. Ve aynı zamanda altıncı açılan bu altıncı sınıfımı bitirdikten sonra bir sonraki açacağım yedinci sınıfıma da ücretsiz misafir öğrenci olarak katılmaya hak kazanacaksın. Benim tüm öğrencilerim bir sonraki açmış olduğum sınıfa ücretsiz katılabildiler. Sen de onlardan biri olacaksın. Benimle birlikte artık bu hayatına yol alıyor olacaksın. Ben çok sabırsızlanıyorum seninle tanışmak için. Haydi bakalım gel aramıza, artık bundan sonra hayatın benimle geçsin. Evet, gelelim on üç Mayıs Cumartesi günü bizi neler bekliyormuş? Ay Satürn kavuşumunu yaşıyoruz. Bu çok kıymetli bir gün anlamına gelmektedir. Akıl başta. Ay Satürn kavuşuyor. Duygularım ama aklım. Peki sizce kim kazanacak? Satürn kazanacak. Satürn artık Balık burcunda ve Satürn cumartesi ve pazar günü Ay Balık'ta, ay cumartesi ve pazar arkadaşlar, ay halk demektir. Satürn devlet demektir. Halk ile devletin kaynaştığı, doğru olan ki balık teması Jüpiteryendir biliyorsunuz. Halk devleti için seçime gidiyor. Devlet halkı için onu kucaklıyor. Bu bu kadar güçlü ve güzel bir şey ki. Ee, tabii ki kime seçim yapacağınızın kararını vermek, hatta yön vermek bile benim haddim değil. Nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsun? Hangi koşullarda yaşamak istiyorsun? Sen bunu çok iyi biliyorsun. Ee, Kararın ne olacağını, e, seçim zamanında lütfen uygula ve lütfen seçime git, lütfen seçime git. E, bu senin geleceğini, e, gösteren bir seçim olduğunu bilmeni istiyorum. Gündelik hayatımızda biz ne yaşayacağız Ay Satürn kavuşumuyla? Satürn bir baba, bir patron, bir, e, lider, bir sorumluluk anlamına gelmektedir. Demek ki cumartesi ve pazarın, hatta cumartesi ben söyleyeyim, pazarı ayrıca anlatacağım zaten. Kendi sınırlarını bildiğin, kendi sorumluluğunu bildiğin bir sürece girdin cumartesi günü. Ee, ne yapman gerektiğini bildiğin bir sürece girdin. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Evet, zor bir gün, sınırlarını bilmek gerekecek. Ay Satürn'den hiç korkma, sınırını bilmek, e, planlı programlı hareket etmek seni inanılmaz güçlü kılacak. Belli ki bazı sorunlar bir ve sorumluluklar altında birazcık zorlandığını fark edeceksin. Ve karşıdaki semboller bana çocuklar, ebeveyn konuları ve sorunlarıyla alakalı zorlu, stresli bir hafta sonu bizi beklediğini gösteriyor. Kardeşlerle alakalı konular da işin içine girebilir. Buna da ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Bir şeyi tekrar başa aldığını fark edeceksin ki bunu cumadan yaşayacaksın. Ne oluyor ya, tekrar başa döndüm dediğim bir olay olacak. Bu hafta sonuna da sirayet edecek ve bu sefer daha güçlüsün, daha emin olacaksın, unutma. Bu bir arkadaş ilişkisi olabilir, bu bir özel ilişki olabilir, bu bir iş ilişkisi olabilir. Bu senin geleceğinle ilgili bir konu olabilir. Ama iyi ki Ay Satürn kavuşumu yaşarken bu kararı alıyorsun. Düzgün hareket edeceksin, doğru bir şekilde hareket ettiğin bir sürece gireceksin. Sadece o zorluk ve sınır ve o sorumluluk seni birazcık yıpratacak. Ama hayır, iyi ki de o oluyor ki diğer türlü sen daha esnek davranıyordun. Cumartesi günü esnek davrandığın her konuya sınır gelecek. Ne olur eşek arısı değil değil mi o? <laughs> Al sana sınır. Şimdi gelelim ben sana ne söyleyeceğim. Ay düğümlerinden açı alıyor olacağız. Bu da geçmişte yaşanılan bazı konuları geleceğe taşıdığın, taşırken de sınırını bildiğin planlar, programlar yaptın ve çok güzel bir şekilde yaptın bir sürece gireceksin. Sana tavsiyem, ne istiyorsun? Planla. Ay Satürn kavuşumu yaşıyorsun. Venüs'ten çok güzel açılacaksın. Ay düğümlerinden çok güzel açılacaksın. Evet, sert açılar var ama ne yapayım yani? Her gün bir sert açımız var. Ama çok güzel. Cumartesi çok güzel bir gün. Venüs'ten açı alıyorsun. İlişkin, konforun demektir. Estetik güzellik konularının demektir. Belli ki bunlarla ilgili doğru kararlar, doğru seçimler, doğru hamleler yapacaksın. Hayatını düzene sokacaksın ve bu çok güzel olacak. Şimdi gelelim diğer harita modelinden baktığım zaman hemen şöyle bir, bir bakalım neredeyiz? Şuradayız. Peki. Cumartesi gününde bir değişim, Bir dönüşüm seni bekliyor. Şimdi Başak temasıyla, balık temasıyla bir, bir gündem var burada. Nedir biliyor musun? Ee, düzeninde bir değişim olacak, göreceksin. Rutininde bir değişim olacak, göreceksin. Sağlıkla ilgili güzel bir hamle yapacaksın ve sana iyi gelecek. İyi ki Satürn tepende olacak, sınır verecek ya sana. Ne kadar güzel. Doğru olanı seçmen konusunda bilinçli hareket etmeni sağlayacak. Admetos orada olacak. Belli ki asla dediğin bir konu, yok ya böyle olmaz dediğin bir konu, kurallarının, duvarlarının olduğu bir konuyu sen yıkacaksın. Bazı ortaklı kararlar alacaksın cumartesi günü. Hatta birçoğumuz belki de bunu cumadan bile yaşadı ve hatta pazara da etkisini göstereceksin. Ortaklı karar, belki asla dediğin, hani bazen derler ya tükür, ya böyle çok tahammül etmediğin insan olur ya da hiç muhatap olmak istemediğin bir insan olur ya hayatlarımızda. Bu semboller asla dediğin bir konuda bir değişim dönüşüm yaşayacaksın. Ama mantıklı olan da bu olduğunu fark edeceksin. Belli ki ben şimdi bir örnek vereceğim. Sen de cumartesi günü bu örneğe benzer bir şey yaşayacağını fark edeceksin. Örnek veriyorum, ortaklaşa bir iş ya da bir karar alacağım ya. Ortak dediğim benim iş hayatımdaki biri olabilir, benim partnerim olabilir ya da bir amacım var ve o amaç doğrultusunda biriyle hareket etmem gereken kişi de benim ortağımdır. Yani o günkü ortağım o olacaktır demek ki. Biriyle hareket ettiğin ama belli ki çok da taviz vermediğin bir konu var. Birazcık da değişim dönüşüm yaşadığın ve çok güçlü planlar yaptığın bir gün yaşayacaksın. Karşıda bir şiron var. Belli ki yara var. Belli ki bir baş ağrısı yapacak bu konu sana. Ama bir seçim yapacaksın ve seni mutlu eden tarafı seçeceksin. Belki mutlu eden taraf bir insan olabilir, bir ortam olabilir, bir iş yeri olabilir ya da senin düzenini bu şekilde değil, şu şekilde yapmak istiyorum diyerek seçim yapacaksın. Ben cumartesiyi çok sevdim. Gelsin. Gelsin yaşayalım. <laughs> Haydi bakalım, bu kuşlar eşliğinde sana bu cumartesi gününün özetini armağan ediyorum. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum seni. Unutma, sen de hayatında benimle yol almak istiyorsan, benim eğitimlerimden faydalanmak istiyorsan, benim kendime nasıl bir yol ve yön belirlemişim, sen de benimle birlikte yürümek istiyorsan, benim şemsiyemin altında benim öğrencim olmak istiyorsan, Hadi sen de gel. yirmi bir Mayıs'ta online tarot eğitim sınıfım açılıyor. dört ay sürecek. Bu yıl başka bu eğitimi açmayacağım. Haberin olsun. Bu o kadar kıymetli bir eğitim ki hani annelerimiz, babalarımız vaktiyle derlerdi ya, sana altın bir bilezik veriyorum. Ee, hani okuduğumuz mesleklerimiz için, sertifikalarımız için yaparlardı bunu. Oku işte elinde bir bileziğin olsun derlerdi. Ben de senin için bir bilezik sunuyorum. Sana bir eğitim sunuyorum. Kim bilir ne zaman bunu sunacaksın kendine. Benim öğrencilerim maddi manevi güzelleşmeye başladılar. Ben onları gördükçe çok keyif alıyorum ve onları gördükçe sana bu eğitimimi anlatırken daha özgüvenli anlatıyorum. Bak sen de böyle olabilirsin dememi sağlıyorlar. Çok öpüyorum seni. Katıldığım bu altıncı sınıfıma, yedinci sınıfımı açtığımda sen ücretsiz misafir öğrenci olarak da katılabileceksin. Kendine çok iyi bak. Katılmak istersen sıfır beş yüz otuz dört yetmiş dokuz yetmiş dokuz bir iki üç nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını hemen oluştur. Öpüyorum, bay bay. O güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme.